Kafamda deli projeler. <laughs> Sabah kalktım. Bana dedim bir tane harç makinesi lazım. Onu yapmam lazım. Annemin eski zamanlardan kalma bir vargelli çamaşır makinesi vardı. Onu dedim ben harç makinesine dönüştüreyim. Bir proje, bir ufak tefek değişiklikler. Kendi harç makinemi yaptım. Şu an harç makinemde harç çıkarıyorum. Şimdi olayı yakından izleyecek olursak gel Yiğit, yakından çek. İşte buradan koyuyoruz harcımızı. Buradan sulandırıyor. Buradan da harç olarak akıyor. Altına, altına. Altına.
Tamam mı? Söyleyecek bir şeyin var mı?
Tamam. Yeni projeler için beni izleyin. Bay bay.